Tuncay KAPTAN. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Konuştukların hakkında mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Heh. Aa, siktir, annesi geldi chat. Al, al çocuğunu al. Al. Al tamam, öyle alma, öyle alma. Tamam. Öyle alma çocuğu, dur. Aa! İn, in, in. Neyse. Bu AI gerçekten çok korkunçtu. Oğlum bu mouse çalışmıyor. Niye dön mouse? Allah Allah. Bozulmuş herhalde. Bu beni biraz korkuttu.
Sokak yemeği satıcılarının özgüveni neden bu kadar üst seviyede?
Neredeyiz? Hangi mahalledeyiz burası?
Abi çünkü her gün insanlarla konuşuyorlar kesintisiz, o yüzden. Oturup LoL oynamıyorlar amına koyayım. O yüzden işte. O yüzden özgüvenleri çok yüksek. Oturup sabahtan akşama LoL oynamıyorlar da o yüzden işte. LoL oynasalar olmaz işte öyle. Aynen öyle. Tam olarak bu yüzden.
Mıdık.
Teşekkür ederim. Rivayete göre annesinin kredi kartının üstündeki bütün numarayı yazan insanlar ve arkadaki CVV'yi, son kullanım tarihini yazan insanlar ömür boyu bir şansla kutlanacak. Evet, sakın kaçırma bu şansı. Peki senin My Little Pony yaşın kaç? Bunu öğrenmek için annenin kredi kartını yaz. Evet.
Zepo alt çizgi WB diyor ki Soner'in yayın sandım, kalite efsane dostum.
Soner'in yayını. Hayır! Bir de şimdi yükselen masa aldım. Oğlum Soner mi oluyorum lan? Lan! Aa! Ulan Kebodak TR.
Ben senin
<laughs> Açtınız mı Threads hesabı? Ulan. Threads hesabı açtınız mı ya? Lan. Nasıl bir şey ya? Ulan bütün lütfen Twitter'daki toksiklik her şey Twitter'da kalsın.
Nice Su diyor ki bugün benim de doğum günüm lan ve Sena çok tatlısın, bayılıyorum sana.
Twitter doğum günü kutlu olsun. Her şey toksiklik Twitter'a, lütfen kimse gelmesin buraya, Twitter'da kalsın bütün nefret, toksiklik her şey. Burası böyle bir platform, çok iyi. Lan oğlum manyak mısınız lan siz? Deli misiniz lan siz? Oğlum bu platformu ne yükseldi insanlar? Kafayı mı yedi insanlar ya? Her toksikler kalsın Twitter'da kavga edenler. Lan mal mısın? Çok korkunç gerçekten ya.
Asıl bence en güzel şey ve korkunç şey anneannenin anneannesinin anneannesinin anneannesini falan görebilecekler internette. Instagram'ını falan.
Oğlum eğer ben öldükten sonra torunumun torunu falan şu an bu yayını izliyorsa senin kafana sıçayım lan. Ben senin yaşında neler yapıyordum, neler yapıyordum ben senin yaşındayken var ya. Neler yapıyordum ben senin yaşındayken. Bunu da yediremeyecekler ha. Baban şimdi baban deden atar ya böyle. Ben ne yapıyordum yaşındayken böyleydim şöyleydim. Hiç. Kayıtları yok ya. Sallıyorlar. Nerede? Burada ya. Sıcaktan çekti.
İnanç 02 diyor ki abi küçük kediyi sattığın zaman klimayı taktırabilirsin.
Sen ne kadar pislik bir adamsın ya. Hayvan satılır mı ya? Hayvan satılır mı hiç ya? Yani olacak bir şey varsa öyle. Ben bu hayvancağızı birine sahiplendiririm. O da bana belli bir meblağ parasını sahiplendirir bakmam için. Ben parayı sahiplenirim. O da yavruyu sahiplenir yani. Ama işte aynı insan olması lazım.
Emin olabilirsin.
Onlar da can. Klonlama işlemi başarıyla gerçekleşti. İnsan klonlamanın etik olmadığını söylediler. Ben de aklıma verdim ve kedimi klonladım. Evet, başarıyla tamamlandı.
Bu simülasyonda olduğumuzu kanıtlıyor mu sizce? Herkesin annesi evi bir daha hiçbir şey bulamayacağı şekilde nasıl değiştiriyor? Hakikaten nasıl herkes oluyor bu? Bu nasıl bu real ya? Bugün yayın açmadan önce Deniz'le ne konuştuk biliyor musunuz? Simülasyondan niye asla çıkamayacağımızı konuştuk. Size söyleyeyim mi niye? Abi bak düşün. Çıktın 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 çıktın, tam en son katmana geldin. Ama değiştiremeyeceğim bir şey var. Yazılmış bir kaderim var. Ne yaparsan yap seçemeyeceğim bir şey var. Kapı zilin. Evet. Kapı zilin. Kim kapı zilini? Yo diyorsunuz da kim kapı zilini değiştirdi? Kapı zilini asla seçemez. Kendini kandırma. Kapı ziline göre kişiliklerin dağılıyor. Bak bunu unutma sakın. Kim lan? Bu adamın cebinde 4 tane iddia kuponu yoksa ben piçim. Çıkaramam ama şu cebindeki şu kalınlık iddia kuponu değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Dil öğrenmeye çalışan insanlar olarak fiziken başka bir ülkeye gitmeden etrafımızı o ülkenin dilini konuşan insanlarla çevreleyemez miyiz? Cambly, sizi ana dili İngilizce olan eğitmenlerle buluşturan bir platform. İşte Cambly platformunda hangi ülkenin İngilizcesini öğrenmek istiyorsanız o ülkede yaşayan eğitmeni seçip konuşabiliyorsunuz. Uygulamada ya da web sitesinde hangi eğitmenlerin online olduğuna bakıp seçim yapıyorsunuz ve doğrudan o bölgenin yaşayan İngilizcesini konuşarak öğreniyorsunuz.
Bugün pek
Ne oluyor lan? Oğlum kedi her yerde kedi girmiş. Bu bahçeden kedi girmiş ya. Kedi girmiş bahçeden ya. Kedi girmiş bahçeden. Çıkar şu kedileri Sena. Kedi girmiş. Ne? Kedi girmiş bahçeden. Da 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 esniyor. Esnemiyor gene bakayım. Kamerada göstermeye çalışınca esnemiyor hiç ya. Neyse.
yeme fırsatın
Gel amanı yalayım, gel amanı yalayım sabaha kadar. Gel amanı yalayım sabaha kadar.
Daha hızlı koşarım.
Gel amanı yalayım sabaha kadar. Gel amanı yalayım.
O değil de bu şarkının adını yazınca ilk benim cover'ım çıkıyor biliyor musunuz? Çok tehlikeli. Algoritma ile alakalıdır umarım ya.
Kim gelene kadar yavru gül istediğin işten yapalım.
Bu şarkıyı ben buluş hikayemizi anlattım mı size? 4 ay 5 ay önce. TikTok'ta buna denk geliyoruz. Sonra TikTok'ta kaldırılıyor. Sonra Emre ya da ben her TikTok'ta denk geldiğimizde de herhangi bir platformda ekran kaydı almaya başlıyoruz bunu. Ama sonra buluyoruz. İlk baştaki yavaş kısmını bulamıyoruz. Sonra adamlar YouTube'a yüklüyor, YouTube'da buluyoruz. Telefonda bir 5 tane falan bunun ekran kaydı var. İlk TikTok'ta denk geldi buna. Emre denk gelmişti. Bayağı oldu. Sonra kaldırıldı. Sürekli kaldırıldı. Ama Güldür bizi oç yazdı biraz. Senin amına koyarım var ya. Siktir git taşı taşa vur. Mağarandan çık. Amını siktir git amına koyayım. Çağır da anneni götünü silsin. Çık tuvaletten. Neyse devam ediyoruz. Chat pardon kusura bakmayın.
Yatak odası yapmak için bu eve
Ben nasıl suçluyum bu konuda? Bana nasıl D2 nokta atabiliyorsunuz? Gözünüzü seveyim yani. Adam Güldür oç yazmış.
davet etmiş. Çünkü senelerdir çabalayan ve her şeyini veren bir anne ve çocukların hediye olarak
Özür dilerim. Anne.
İlişkiden çıktım, zorla ayrıldım ve manipüle ediliyorum, sürekli vicdan yaptırıyor, ne yapmalıyım, üzmek de istemiyorum.
Sabahtan taze olacak. İçine biraz şimdi maydanoz gelecek.
Dostum ne yapmalısın biliyor musun? Ne yapmalısın biliyor musun? Geçiş rotasını bil o insanın. Seni toksik ve manipüle eden insanın. Ondan sonra bir gün nereden geçeceğini biliyorsun zaten. Yapman gereken şey çok basit. Ne cinayete teşviği ya? Düzgünce git konuş dedim işte.
Şöyle göstereyim ben. Burada her şey çiçek gibi.